Herkese merhaba dostlar. iOS on yedi beta yedi yazılım güncellemesi yayınlandı. Bu yazılım güncellemede neler yeni ve hangi özellikler geldi? Gelin birlikte bir göz atalım. Bu yazılım güncelleme sadece beta geliştiriciler tarafından kullanılabilir. Bilginiz olsun. Güncelleme boyutuna baktığımızda ise beş yüz sekiz megabaytlık bir boyutta geldi. Farklı modellerde bu güncelleme boyutu biraz daha yüksek ve biraz daha düşük olabilir. Ben gerekli olan tüm testleri gerçekleştirdim. Gelin birlikte bu test sonuçlarına bakalım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Güncelleme yapım numarasına baktığımızda ise yirmi bir A elli üç on dokuz A olarak güncellenmiş. Yani bu yazılım güncellemenin sadece final yazılım güncellemesinin kaldığını söyleyebilirim. Artık alfabe olarak A harfindeyiz ve sadece bu yazılım güncelleme renk sürümü kaydı. Bu da yayınlandıktan sonra artık halka açık bir şekilde sadece final sürümünü bekleyecek ve on üç Eylül akşamda bu final sürümü halka açık bir şekilde yayınlanması tahminen bekliyor. Bu yazılım güncellemeyle beraber artık iOS on yedi yazılım güncellemenin tüm hatalarının gidermenin peşindeler ve bu güncellemeyle beraber yetmiş yedi tane giderilen sorunlar var. Bu sorunlar tabii ki de hem pil performans konusunda hem uygulamalar konusunda ve özellikle banka uygulamalarını birçok kişi hala kullanamıyor. Eğer bir beta güncellemesi telefonunuzda yüklüyse bu beta kullanımından dolayı bazı banka uygulamaları izin vermiyor. Bununla beraber tabii ki de pil performansını da iyileştirmeler mevcut. iPhone on üç Pro'yu pek fazla kullanmıyorum. Hemen hemen gün içerisinde belki bir saat bilemediniz iki saat kullanıyorum. Pil sağlığım yüzde seksen sekiz ve yine ortalama olarak arkadaşlarımın kullandığı performansa baktığımda ise sekiz saatlik ve yedi saatlik bir ekran performansını aldığını söyleyebilirim. Beta altı yazılım güncellemesinde bekleme modunda ufak tefek sorunlar oluşturulmuştu ve bu güncellemeden sonra bekleme modu aktif bir şekilde çalışıyor. Ben gerekli olan testleri gerçekleştirdim. Bu yazılım güncelleme ile beraber tabii ki de iPhone saklama alanındaki veriler hızlı bir şekilde yükleniyordu ve bu yüklemenin ardından tabii ki de sistem verileri çok hızlı bir şekilde büyümeye başlamıştı. Bu güncellemeden sonra bazı modellerde bu sorun tamamen giderileceğini söyleyebilirim. Bu sorun bende beta dörtte giderildi ve şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım ama hala hazırda iPhone on dört Pro Max sahipleri bu sorunu yaşıyor. Sistem verileri on dört gigabayt ve tabii ki de iOS verilerine baktığınızda ise on bir gigabayta yaklaşık bir veri burada topluyor. Sağlık uygulaması üzerinde de tabii ki de yenilikler mevcut ve bunun yanı sıra ise giderilen sorunlar var sağlık uygulaması üzerinde. Podcast, Apple T V ve harita ve hava durumu üzerinde de bu sorunlar giderilmiştir, bilginiz olsun. Ve özellikle Apple Store üzerindeki bazı uygulamalara güncelleme gelmiyordu ve bu güncellemeyle beraber bu sorun da giderildiklerini söylemişlerdi. Ve özellikle bildirimler konusunda ve bu bildirimler konusunda bu yazılım güncellemeyle beraber hali hazırda çözülmedi. Hızlı bir şekilde bildirimlere gittiğimizde ise bildirimler anlık olarak takılabiliyor. Bilginiz olsun, bu güncellemeyle hala hazırda bu sorunu yaşıyorum. Az önce de bildirimler esnasında bu bildirimler takılı kaldı.
Bu güncellemeden sonra umarım final sürümünde bu bildirimler konusunda bu sorun tamamen giderilir. iMessage üzerinde konum atarken konum netleştiremiyordu veya konum harita üzerinde aktif edilmiyordu. Bu güncellemeden sonra bir konum gönderdim ve konuma tıkladığınız gibi direkt sizin navigasyonu atıyor. Bu sorun da en azından iMessage üzerinde giderildi. Aslında birçok kişi konum göndermek için farklı uygulamayı kullanıyor ama bazı arkadaşlarımız hala hazırda iMessage üzerinde bizlere atıyor. Bunun için bu sorun tamamen giderildi. Tema duvar kağıdını eklerken bu temalar biraz geç yükleniyordu ve güncellemeyle beraber baktığımızda ise bu sorun tamamen giderildiğini söyleyebilirim. Şu andan itibaren herhangi bir tema hızlı bir şekilde yükleniyor ve bu sorun tamamen giderildi. Telefonla konuşurken ve herhangi bir arama yaparken telefonunuz çok fazla ısınıyordu. Bu güncellemeden sonra yaptığım ufak bir testten sonra hala telefon ısınıyor. Bilginiz olsun, bu sorun giderilmemiş. Telefonda bazen Wi-Fi kopması yaşanıyor ve tabii ki de bu güncellemede herhangi bir modem değişikliği yaşanmadı. Bilginiz olsun. Ve bu sorun umarım tekrar devam etmez. Halihazırda ben şu anda yaptığım testlerde herhangi bir Wi-Fi bağlantı kopması yaşamadım. Geekbench skor puanlarına hızlıca bir göz atmak istiyorum. Bir önceki skor puanına tabii ki de kıyaslama yapacağım arkadaşlar. Hızlıca bir şekilde baktığımızda ise Geekbench skor puanı, tekli skor puanına baktığımızda ise bin yedi yüz on iki, çoklu skor puanına baktığımızda ise dört bin dört yüz yedi olarak güncellenmiş. Skor puanları bu şekil ve beta altıya da baktığımızda ise tekli skor puanı bin yedi yüz, çoklu skor puanına baktığımızda ise dört bin altmış altı olarak güncellenmiş. Yani tekli ve çoklu skor puanında da artış olduğunu söyleyebilirim beta yedi yazılım güncellemesinde. Sizler hangi modeli kullanıyorsunuz ve hangi sürümü kullanıyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere yazabilirsiniz. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.